İstanbul'un en güzel ilçesi. İstanbul'un en güzel ilçesi Taksim.
Neden Beyoğlu?
Yani çünkü burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Nasıl diyeyim, hani en küçük alışverişinizden tutun eğlencenize kadar. Hani buradan çıkmadan yaşamınızı gayet sürdürebilirsiniz. Her işlem dahil yani buna.
Bebek. Yani hem eski şeyini koruyor, mahalle şeyini, hem de belli bir kalitede, boğazın kenarında. Düzgün insanlar oturuyor. Rahatsız edici kimse yok. Bence orası güzel.
İstanbul'un en güzel ilçesi Beyoğlu. Ya, turistik açıdan ne bileyim, Beyoğlu Belediyesi çalışıyor da o açıdan güzel yani.
İstanbul'un en güzel ilçesi, efendime söyleyeyim, yaşama bakımından Anadolu tarafı. Fenerbahçe, Bağdat Caddesi, efendime söyleyeyim, oralar yani. Ben oraları çok seviyorum.
Gördüğüm kadarıyla en güzeli Beşiktaş, Ortaköy. Ya daha eğlenceli, daha kalabalık.
Beyoğlu tarihi mekanlardan dolayı olsun, evleri olsun, sokakları. Ben çok beğeniyorum Beyoğlu'nu.
Şeysiz, şüphesiz Şirinevler, Bahçelievler bana göre yani. Ama yani lüks yer arıyorsanız Başakşehir'i tavsiye edebilirim insanlara.
Kadıköy bence. Ben öyle biliyorum.
Florya'dır.
Bakırköy yani. Neden?
Yeşilliği az da olsa biraz bir şeyler var da. Beton yığını yok.
Bakırköy. Mütevazi. Elit insanların aşağı yukarı oturduğu semt diyebilirim.
Bana göre Arnavutköy.
Neden?
Güzel, sakin bir yer. Ondan dolayı.
Bakırköy.
Sahili güzel olduğu için.
Herhalde Bahçeşehir. Valla ilk defa gittim ben orada şey olarak. Güzel gördüm yani, derli toplu.
Tabii ki yaşadığım yer Başakşehir. Yeşil ortamı çok. Çocukların oynayacağı alan sayısı fazla. Otopark sıkıntısı yok.
Bence Üsküdar.
Fatih. Çünkü İstanbul Fatih. Yani Yeditepe, Suriçi, Fatih. Ben en çok Fatih'i seviyorum.
Kadıköy.
Niçin Kadıköy?
Çünkü Kadıköy daha diğer ilçelere göre daha nezih, daha sakin. O yüzden.
İstanbul'un en güzel semti size göre hangisi?
İstanbul'un en güzel semti bana göre Nişantaşı. Yani hem geçmişi yaşayabiliyorsunuz hem geleceği yaşayabiliyorsunuz. Çok eğlenceli, keyifli. Seviyorum.